Hadi gelelim. Hadi gelin Ekin. Joy. Bu oteli bulmamız çok iyi oldu. Evet. Hem buraları gezmiş oluruz. Biz başka ülkelerden geldik ama. Azerbaycan'dan falan. Evet ya. Azerbaycan'dan geldik. Hı hı. Evet, Azerbaycan. Ben de. Merhaba. Buyurun efendim. Efendim buyurun. Ee, bize özel ben bir oda kiralamıştım bir günlüğüne. Ee, o odayı sattınız mı? Efendim maalesef ki sattık ama size şuradaki odayı verebilirim. Pekala. Burasının odası yapılıyor iki dakikaya. Merak etmeyin hemen. Siz özel misafirlersiniz. Hemen yapılır. Bu arada siz kaç kişisiniz? Ee, kaç kişiyiz arkadaşlar? Yedi kişiyiz. Oh, çok iyi çok iyi. Hemen size burada bir oda yapı yapılıyor. Yapılıyor hemen. Buyurun efendim, odamız şurada. Hmm, çok iyi. Arkadaşlar hadi gelin dinlenelim biraz. Çok uzun yoldan geldik. Evet. Bayağı bir uzun yoldan geldik zaten. Birazcık dinlenmeye bizim de hakkımız var. Ben onlara yolu göstermek için gelmiştim beyefendi. Ben de sizin gibi bu otelde çalışıyorum. <laughs> Ee, bir de sizin için bir telefon bırakacağım odanıza. İstediğiniz zaman bizi arayabilirsiniz. Bir şey olduğunda. Burası ne kadar da güzelmiş değil mi? Evet, çok da rahat. <laughs> Bu kadar olacağını bilmiyordum. Ben de aynen. Çok özen göstermişler yani. Bu arada havuzumuz için bir tanesi bir şeyler bırakılıyor. İnşallah o zannettikleri YouTuber ailesi de buradadır. Çünkü onlar için geldik. Evet. Allah'ım. Allah Allah. Turistler neden geldi ki buraya? Bilmiyorum efendim. Efendim.
Dın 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 dın. Hı, şöyle süpüreyim. Hatta bu süpürsün. Şöyle tız tız tız. Hmm, sabah olmuş. Aa, telefonum çalıyor. Ay. Alo, buyurun. Pardon, siz siz e, e, pardon diliniz mi takıldı? Pardon, bakar mısınız? E, heyecandan sanırım konuşamadım. E, buyurun. Buyurun. Siz e, Melisa mısınız? Evet, benim. En üst kat, en alttaki odaya lütfen gelin. E, peki geliyoruz zaten, biz aşağı aşağıya iniyorduk tam da. Kızın, küçük kızınız da var mı? E, evet. Adı nedir öğrenebilir miyim? Melisa. Melisa. He. Neyse tamam, hemen geliyoruz. Ay, aşağıya özel bir şey gelmiş. Aşağıya özel kişiler gelmiş. Bize çağırıyorlar. Aa, öyle mi? Peki hala, hadi gidelim. Evet. Şöyle. Yatağımıza bırakalım. Ne giysem acaba? Amca sen benim bugün şeyimi giy. Aa, sağ ol. <laughs> Ben de hemen giyineyim. Yenge sen şurada dur. Tamam. Şöyle ben ne giysem acaba? Bunu giyeyim. Çok güzel. Çok güzel. Bayılıyorum bu kıyafetime de. Oy. Neden ben bunu giyiyorum hep ya? Arkadaşlar özür dilerim. Devam ediyoruz. Ay hemen şuradan altta da var Allah'tan yedek. Şöyle. Şunu da şöyle koyayım. Hayatım siz de giyinin. Biz hazırız. Tamam. İlk önce benim küçük neşemi giydireceğim. Gıdı gıdı gıdı. Anne yapma, gıdıklanıyorum. <laughs> Gıdıklanman için yapıyorum. Gıdı gıdı gıdı. Al bakalım amcası. Ben de hemen şuradan alayım. Oh be. Hadi sen de giyin. Yenge. Tamam hadi giyineyim hadi.
Anne kaç hafta kaldı gitmemize? Kızım burayı sevmedin mi? Ne oldu? İşte öylesine. Durun onlara özel pastadan da götürelim. Birisi kapıyı açsın. Ben açacağım. Aç bakalım. Çık çık çık. Gelin hadi. Şöyle hadi. Acaba neden çağırdılar? Evet. Neyse bizimkileri de alıp da gideriz. Yok ya. İkinci kattan da çağırdılar herhalde. İkinci kata mı iniyoruz ya? Bilmiyorum ki. Belki çağırmışlardır. Çağırmışlardır neyse. Anne baba. Ay ne oldu oğlum sabahın köründe? Hadi gidiyor muyuz? Pekala. Telefondan mı gene? Hadi bakayım. Çık çık çık. Gel bakayım oğlum. Kapının girsin de sonra kapat. Aa merhaba Selin. Selin. Ay, oğlum sen de. Sen de geç şöyle. Hadi bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz oğlum. Anne ben şimdi ben gidiyorum. Tamam oğlum git. Hadi kızım bir tane oyuncağını burada bırak. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz anne? Bilmiyorum ki kızım. Hadi hadi hadi. Gidiyoruz işte. Hadi gidelim hemen. Evet. Merhabalar. Merhaba. Acaba oteldeki herkes bu kişiler aradı mı? Melis, Melis beni aradılar. Aradılar mı? Neyse. E, pardon bizi birisi aramış. Aramış da biz geçebilir miyiz onların yanına? Buyurun buyurun müsaitler. Ama fazla yanlarına gitmeyin. Bu hafta gel bugün geldiler o yüzden. Birazcık yorgun olabilirler. Turistler mi geldi ya? Bilmiyorum ki. Kuzenlerim gelecekti Azerbaycan'dan. Onlardır. Ee, pardon, Azerbaycan ülkesinden birileri geldi mi bugün? Evet geldiler. Geldiler. Yes. Sanırım sanırım kuzenlerim. Yengemler sanırım. Evet canım, canım yengemlerdir. Şöyle kapılarını çalayım. Tık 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 tık.
Durun durun. Ben çıkın. Merhaba kuzen. Kuzen merhaba. Merhaba kuzen. Bir günlüğüne kalacaksınız değil mi? Evet ya. Bunun için birazcık üzülüyorum kuzen. Ben de. Ben de kuzen. Neyse. Yemekte görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Siz de birazcık dinlenin. Evet hadi. Aa dur unuttum. Kuzen. Efendim kuzen. Al bu da size hediyemiz olsun. Sağ ol kuzen. Görüşürüz kuzen. Görüşürüz kuzen. Hadi gelin ya. <laughs> Kuzen, kuzenlerim gelmiş. Şöyle. Anneciğim. Bizi çağırıyorlar gene. Gene. Ne oldu? Bugün havuza gireceğiz mi? Gireceğiz mi hayatım? E, gireriz ya. Gene döktürdük ya. Gene buralar gene çok iyi yapmışlar he. Evet. Gene. Gene aynen. Çıkar mısınız lütfen? Biz gidiyoruz. Hadi gel bakalım oğlum. Ben de şöyle geleyim. Şöyle geç bakalım otur. Gel kızım. Gel bakalım canım kızım. Evet hadi bakalım gidiyoruz. Hadi kızım. Anne kucağındayım zaten. Neden hadi hadi deyip deyip duruyorsun? Buyurun efendim, kahvelerimiz, içeceklerimiz. Her şey var. Ay ya. Acaba ben ne alsam bugün de? Ay şundan alacağım. Canım çok çekti. Efendim nereden istiyorsunuz? Ben ayırayım hemen tabakları. Ben bir midye alayım. Midye. Buyurun efendim. Turistler geliyor. Yengemler de gelecek şimdi Azerbaycan'dan. Azerbaycan'dan. Evet ben yemeğe geliyor, gidiyorum. Siz gelenler gelsin. Benim çok uykum var. Ay ben geliyorum. Ben gelmiyorum. Uyuyorum. Ben de uyuyorum. Ben geliyorum. Ben de geliyorum. Yataklarımızı toplayalım da. İşte hadi. Pardon, bize özel bir masa yaptırabilir misiniz? Evet lütfen. Evet. Durun hemen yapılacak. Kuzenlerime şimdi özel şurada şey yapılacakmış.
Şöyle geçin. Evet, geçin şöyle. Şurada bekleyelim. Evet, hadi bekleyelim. Hadi, hadi artık çabuk olsunlar. Yoksa açlıktan midem kazınacak. Tamam efendim. Hemen hazırlıyoruz. Sabredin biraz. Birazcık. Buyurun efendim. Şöyle geçin. Oh be. Hadi siz de gelin. Pekala. Evet, peki. Siz ısrar ettiniz. Bu yüzden geliyoruz. Hadi gel, belki. Hadi gidelim. Birisini sonra eksik kaydınız. Neyse dur Berk, size de ben bir sandalye şuradan alayım da çekeyim Berk. Berk'e. Sağ olun. Aha. Çok iyi oldu ya. Ne istiyorsunuz, ben ısmarlayayım. E, kuzen hiç gerek yok. Biz öylesine. Yok, ne kusuru, hiçbir şey olmaz. Evet, hiçbir şey olmaz. Oğlum ne istiyorsun sen? Ben de bundan alayım. Hamburger, hamburger. Hamburgeri sonra oğlum. Hem onu başkası sipariş etmiş. Ah, sağ olun, sağ olun, çok teşekkürler. Waffle kim istemişti? Birisi waffle istedi. Ben istedim amca. Geç. Şöyle. Dur hemen ben makinemizden alalım waffle'ımı. Şöyle buyur. Buyur al bakalım. Al bakayım. Beğendin mi waffle'ı? Biz sadece şöyle kızıma içecek alalım. Her sabah biz şey yapıyoruz. Oğlum her sabah öyle olmaz. O yüzden sana da arkadaşınınkisi gibi şey şey yapacaklar, waffle. Oğlum anne ama aması filan yok. Waffle, waffle içecek misin yoksa içmeyecek? Şöyle sağlıklı meyve suları da geldi. Küçük bey, küçük beyimiz nerede bizim küçük bey? Kim bunu sipariş etti? Küçük bey. Hanımefendi bu sizin mi? Evet bizim. Oğlum bak sana da ananaslı meyve suyu. Aynı arkadaşınınkisi gibi. Evet ya. Çok iyi oldu.
Pardon. Bana da bir tane meyve tabağı lütfen. Alın efendim şuradan. Ya çok iyi. Hmm. E, tabağını da alın beyefendi. Biz böyle yiyoruz. Neyse böyle mi yiyormuş? Ne haber Can? İyiyim ya. Anne havuz. Kuzen burada havuzda mı var? Evet kuzen. Evet kuzen. Gidelim o zaman. Ama yemekten sonra hemen açıyorlar. Açıyorlar. Yani şu anda kapalı. Em nem nem mis gibi. Mis gibi. Afiyet olsun. Size de afiyet olsun. Afiyet olsun. Hadi oğlum şöyle bırak da alıyorlar. Hı, midyeler çok güzelmiş. Midyeler de mükemmel. Anne waffle de öyle. Tamam oğlum bağırma. Topluluk arasındayız. O yüzden bağırma. Evet oğlum bağırma. Biz gel, biz havuza gidiyoruz. Gelen var mı? Var mı gelen? İsteyen? Biz de yemeğimizi bitirdiğimize göre gidelim. Evet. Kızım şöyle masaya bırak. Onu neden veriyorsun? Gelin. Kuzen siz de yemek bittiyse gelin isterseniz kuzen. Kuzen isteyenler gelsin. Ben gelmezsem olmaz. Olmaz. Ben de ben de geliyorum. Ben gelmiyorum ya. Ben de geliyorum. Hadi gelin. Evet üst kata çıkıp kıyafetlerimizi değiştirelim. Oy. Arkadaşlar özür dilerim. Havuza ben de geliyorum. Beni de bekleyin. Biz mayolarımızı alacağız ilk önce. O yüzden biz gideceğiz. Anne! Efendim oğlum efendim bağırma. Anne. Efendim oğlum dinliyorum. Dinliyorum oğlum efendim. Ne zaman havuza gideceğiz? Şimdi gidiyoruz oğlum. Şimdi dur ben mayomu giyeyim. Sen de giy. Senin zaten üstünde mayon. Şöyle alalım. Hadi hayatım şunu al. Şunu al. Ay biz neden bunu alıyoruz ya? Bunu alıyorduk. Şöyle güneş gözlüğün. Ondan sonra benim mayon. Senin mayon. Senin mayon bu muydu? Hayır. Bu. Ha işte senin mayon. Mayon. Hayatım neden bunu sokmuyorsun? İçeriye girmiyor. Üf ya. Bir de bu çıktı. Heh, tamam. Biz hazırız. Evet.
Evet. Hadi gidelim anne. Oğlum senin bu sefer baban kucağına. E biz hazırız. Biz de üst katta giyinip hemen havuza gideceğiz ya. Çok iyi oldu ya. Böyle yapmamız da bayağı bir iyi oldu zaten. Evet ya. Orada da çok güzel güneş çıkıyor üst katta. Üçüncü katta. Siz de kral kral Hadi gelin size. Buyurun, havuz burada. Burası. Vay canına. Çok güzelmiş. Evet, çok güzel olduğu söylenir. Hadi oğlum. Ve hem de burası jacuzzi havuz. Ne jacuzzi mi? En sevdiğim jacuzzi'li. Jacuzzi'lidir. Baba baksana, cubbaya cubbaya yüzüyorum. Tamam oğlum, güzel. Ne yapıyorsunuz? Oh be. Dünya varmış. Nasıl da güneş var burada? Evet. Kızaracağız. Eh, biz de hadi. Hayatım bizim yerimiz nerede? Göstersen. Göster. Şöyle. Şöyle koy. Koyayım şöyle. Oh be, dünya varmış. Bir de burayı tuttuk ya. Evet, zaten iki gün kalacağız. Evet yani. Vay canına. Şöyle atayım. Hadi ya. Hadi gel kızım. Bitiş yapacağız daha. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. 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 Hoşçakalın canlarım.